Herkese selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere versiyon numaralandırma nedir onu anlatacağım. Versiyon numaralandırmada önce Wikipedia'dan size göstereyim. Ondan sonra Flutter'dan göstereceğim. Şimdi bizim kullandığımız versiyon numaralandırmada bu şekilde 3, yani genelde kullanılan 3 haneli oluyor. İşte 4, 2, 1 bu gördüğünüz. 4.2.1, 4 major, mayor, artık ne dersiniz major. 4 major, yani bu ne oluyor? Versiyon numarası oluyor. Versiyon 1, versiyon 2 dediğimiz kısaltılmış versiyon 1, versiyon 2. Minor'da e, versiyonun e, han, versiyon içerisindeki hangi özellikler eklendi? Versiyon yayınlandıktan sonra olan, örnek veriyorum, siz de versiyon 4'ü yayınladınız. Sonra minora, yani versiyon 4'e bir tane yeni bir şey eklediniz, özellik eklediniz. E, sonra bir tane daha eklediniz. Bunlar minor olarak geçiyor ve 4-2 oluyor. Bunları ek olarak da siz bir patch yaptınız. Yani bir kere bug fix yaptınız. Bu şekilde değil. Yani örnek veriyorum, siz işte 4, yani burada sadece aslında major major olan değişiyor. Yani şöyle değişiyor. Major olan değiştiğinde her şey sıfırlanıyor. Bug fix'te minor'da sıfırlanıyor. Burada şöyle yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, 5. versiyona geçtiniz. 5.0.0 yaptınız. Burada artık 5.0.0'da yeni bir, yani 5'in üzerine yeni bir şeyler eklediğinizde, bug fix yaptığınızda artık bunu 1, 2, 3, 4, 5 diye götürebilirsiniz. Burada patch 20, 30 olabilir. Fark etmez. 200 de yapabilirsiniz. Kaç kere patch attığınıza bağlı. Sadece 200 çok e, hatalı bir sürüm yayınladığınızın anlamı geliyor. Çünkü biz bu şekilde yapıyoruz genelde. Versiyon 5 olacaksa yani sürekli versiyon atılmaz. Bayağı bir böyle güncelleme olur. Ondan sonra bir versiyon atılır. Burada da işte testleri yapılmış. Artık bug fix yapılmayacak halde olur. Bu genelde onu sonra göstereceğim size. Bu nerede olur? Beta'da ve alfa'da bunları sürekli böyle 100, 200, isterseniz 300 yapın. Yani patch'leri, minorları istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz ama şeyde çok absürt durabilir açıkçası. Release tarafında. Yani release ettiğinizde absürt durabilir. Bunu bu kadar çok yayınlamazsınız. Sadece şöyle yapabilirsiniz. Mesela 4, 2, 2, 1 bu.
E, işte bir güncelleme release atacaksınız. Siz bunu her bug fix attığında, örnek veriyorum, sizin şu anki Google Play ve App Store'daki versiyonu 4.2.1. Siz bug fix attınız, 4.2.2 atmak yerine örnek veriyorum siz bir bug fix yaptınız, diğer bug fix'i yaptınız, başka bir tane bug fix'i, bir de minor eklediniz, bir de bir özellik eklediniz. Bu ne oldu? Örnek veriyorum 4, 3, 5 oldu. Siz bu şekilde versiyon çıkartabilirsiniz. Yani illa 4.2.2 çıkmak zorunda değilsiniz. Veya 4.3.1 çıkmak zorunda değilsiniz. Release'e istediğiniz kadar, istediğiniz gibi çıkabilirsiniz. Yeni bir versiyonda atabilirsiniz. 5 de olabilir ama versiyon daha büyük. Patch'ler için diyelim. Daha büyük update'ler için genelde kullanılıyor. Burada nasıl bir şey? Uygulamanın özellikleri değiştiyse, işte özellik eklendiyse de özellikler değiştiyse nasıl değişebilir? İşte tamamen altyapısı değişebilir, teması değişebilir. Bu şekilde değişiklikler varsa genelde versiyon, yani yeni versiyon olması gerekiyor ki bu major değişsin. Minor'da da işte bir satın alma butonu eklediniz ya da yeni bir sayfa eklediniz, yeni bir özellik eklediniz. Yani eklediğiniz özellikleri buraya ekleyebilirsiniz. 4, 2, 10 yapın. 10 özellik eklemiş olursunuz ama zaten siz buraya örnek veriyorum 20-30 tane özellik eklediğinizde veya 40 özellik eklediniz. Bu projenin büyüklüğüne bağlı olarak da değişiyor. Şey diyebilirsiniz. E, işte şu an mesela 4-2-1 bu developer kısmında, geliştirici kısmında release olmamış halinde 4.30 veya 4.40 oldu. Siz bunu şey diyebilirsiniz. Ya birçok şey değişti. Artık bunu biz yeni bir versiyon olarak yayınlayalım. Yani major değiştirelim ve sıfırlayalım diyebilirsiniz. Patch'te de sadece bug fix oluyor. Yani bug fix atıyorsunuz. Bu istediğiniz kadar gidebiliyor. 10, 20, 30, 40, 50, 60 fark etmiyor. Bunları değiştirebilirsiniz. Bunlar standart bir sayı değil. Siz kendiniz belirliyorsunuz. Mesela işte bir de şu olur, iki de şu olur gibi bir şey yok. Tamamen sizin uygulamanıza bağlı. Bazı uygulamalar mesela versiyonunu 10, 20, 30 yapabiliyor. Bazıları bir de tutup çok ufak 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 özellikler ekliyor. Çünkü uygulamanın içerisinde böyle çok değiştirilen bir şey olmuyor. Çok eklenen özellik olmuyor. Daha ufak uygulamalarda olabiliyor. Örnek verecek olursak mesela Flutter şu an 3.27'de. Yani Üçüncü versiyonu 27 minorunda diyebiliriz. Örnek veriyorum, 2'den 3'e geçerken bir sürü özellik, birçok şey değişti. Yani işte null safety geldi. İşte tamamen null, yani %100 null safety oldu. Bu büyük bir güncelleme ve birçok şey değişti. Aynı bu şekilde kullanabilirsiniz. E, işte minor'u mesela release'e çektikleri zaman minor'da bayağı bir ilerletiyorlar. Şu an 27'de 3.27 mesela. E, işte 27 tane minor atılmış. Yani 27 özellik eklenmiş demek oluyor bu. Yani bu 27 özellik eklenmiş değil mi? Adet olarak 27 işte her 27'sinde bir sayfa eklendi, 28'inde buton ekledim gibi değil. O belli bir özellik planı oluyor. Şu özelliği ekleyelim de onlar ekleniyor. Aslında o şekilde düşünebilirsiniz. Yani yeni bir koyduğunuz buton vesaire değil bu. Tamamen planlama ile ilgili. Bunu zaten şirketler kendi içerisinde planlıyorlar. Ona göre versiyon çıkıyorlar. Burada e, evet, az önce demiştim. Bu alfa, beta, release candidate, release ve post release fixes'lar. Bunlar da sürüm isimleri, sürümlerin isimleri olarak geçiyor. Bu da nedir? Örnek veriyorum, sizin uygulamanız yapım aşamasında. Daha şey değil, kullanıcıya sunulmadı. Bunu ilk olarak alfa şeklinde kendi ekibinize, tester ekibinize vesaire e, sunuyorsunuz. Bu alfa olarak geçiyor. Burada tamamlanmış özellikleri ekleyebilirsiniz. Yani illa her şeyin tamamlanmış, hazır olmasına gerek yok. Çünkü burada test ediliyor. Özellikler ona göre kullanıcıya sunuluyor. Beta'da işte artık kullanıcının, yani public dediğimiz halka açılmış sürüm beta. Herkes girip kullanabiliyor, herkes indirebiliyor. Tabii bunda da iki e, yani şöyle yapılabiliyor. Kapalı beta ve açık beta var. Kapalı beta'da e, işte dışarıdan başvuru yoluyla alınıyor. Kapalı beta'ya o şekilde giriyorsunuz. Açık beta'da herkesin indirebildiği, kullanabildiği beta şeklinde oluyor. Kapalı beta var, açık beta var. Bir de beta'da şu şekilde bir ayrım daha var. O da ne? Şöyle yapılabiliyor bazı betalarda. Örnek veriyorum, siz beta versiyonunu sundunuz ama dediniz ki bu özellikler e, değişecek. Yani siz bunu kullanın. Veri tabanı sıfırlanacak ve bütün özellikler değişecek. Sınırsız özellikler, yani herkesin özelliklere erişmesi için sınırsız üyelikler verirsiniz. Bu oyunlarda çok kullanılan bir yöntem. İşte kullanıcılara Normalde premium olan her şey ücretsiz verilir. Kullanıcılar onları da test eder. Çünkü bu e, uygulama release sürümüne geçtiği zaman insanların satın alıp daha yani yavaş bir şekilde satın alacağı, satın alıp kullanacağı şeyler olduğu için bunları da test etmeniz için güzel bir yöntem. Onları da test etmiş olursunuz. Beta'da e, kullanıcıya sunulan test aşaması. Bunda birçok özellik artık kullanılabilir olur. Sadece siz hani her şeyi düşünmüşsünüzdür. Sadece düşünmediğiniz şeyler ya da öngöremediğiniz şeyler çıkar. Onları fixlersiniz ve o şekilde release'e sunarsınız. Burada da iOS tarafında beta'dan sonra Release Candidate geliyor. Release Candidate'de bunu iOS tarafı dediğim gibi iOS, macOS tarafında çok kullanıyorlar. Yani Apple tarafı çok kullanıyor. Apple kullananlar genelde görmüştür, illa denk gelmiştir. Release Candidate diye. Bu da artık release adayı, yayınlanma adayı diyebilirsiniz buna. Yani bir versiyon yayınlanmadan artık son e, test demeyeyim de yayınlanmadan önceki kullanım. Hani bütün her şey bitmiş. Artık emin bütün özelliklerin çalışılan testler bitmiş ama tam olarak şeye gelmemiş. Release tarafına gelmemiş. Yani release etmeye e, karar verilmemiş. Bu şekilde bir release candidate olarak çıkıyor. Ondan sonra e, yani bu işlemden sonra bundan sonra belli bir tarih veriliyor ve o tarihte release'e çıkıyor. Release'de artık tamamen yani bu uygulama tamamen bütün özellikleri erişilebilir. Bütün bug fix'ler yapılmış, kullanılabilir halde demek oluyor. Post release de post release fixes burada versiyon numaralarında 4, 2, 1 demiştik. Burada. Yani release'e çıktınız 4 olarak işte dediniz ki örnek veriyorum Release Candidate'de kullanıcı deneyimine bağlı olarak dediniz ki iki tane daha özellik, şu özelliği ekledik. Tamam, 4 versiyondu. 2 geldi. Bu da artık release'den sonra siz release'e çıktınız. Burası 4.2.0 oldu. Release'e çıktınız. Kullanıcı geri dönüşlerinde release'e bir hata e, raporu geldi ve o hata raporuna göre bir patch atmak zorunda kaldınız. Bug fix atmak zorunda kaldınız ve 4.2.1 olarak tekrar sürüm güncellemesi yaptınız. Burada Şu biraz sıkıntı olabilir. Bunu da açıklayayım hemen. Örnek veriyorum, siz 4.2.1 olarak yeni sürümü yayınladınız. Uygulamamızın yeni sürümünü. E, işte buna 4.2.3, 4.2.2 diye, yani acil olmadıkça, ciddi bir hata olmadıkça bunu 4.2.2 yapmak yerine mesela developer kısmında, geliştirici kısmında 4.2.2 yaptınız. Bir bug daha geldi. Bug fix daha geldi. 4.2.3 yaptınız. Bir bug fix daha geldi. 4.2 4 yaptınız. Sonra 5, 6, 7, 8 gibi. Çünkü sürekli güncelleme atmak uygulamaya biraz daha kullanıcıyı yorabilir. Kullanıcıda kötü bir etki yaratabilir. O yüzden siz bunu işte belli aralıklarla, örnek veriyorum, 2 hafta geçti. Artık 3-4 tane bug fix'iniz oldu. Ve kullanıcılara bunu sunmak istiyorsunuz ya da minorunuz oldu. Bunu sunmak istiyorsunuz. E, direkt bu şekilde istediğiniz yani 4, 3, 5, 4, 3, 7 bu şekilde güncelleme atabilirsiniz. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Bu sadece sizin ve müşterilerin, kullanıcıların takip ettiği versiyon numarası olarak söylenebilir. E, şeye gelecek olursak alfa, beta, bunları anlattık. Bu Flutter versiyonunda hemen onu da göstereyim size nerede kullanılıyor. Flutter'da Android tarafında bu şekilde kullanabilirsiniz. İşte 4, 2, 7, 21 versiyon kodunda. Bu versiyon ismi ve versiyon kodu da bu. 4, 47 pardon. E, versiyon kodu 47. Bu da build kodu diye de geçiyor iOS tarafında. Versiyon kodu Android tarafında. Bu nedir? Uygulamanın kaç kere aslında build edildiği, yani biz release çıkartıyoruz ya, kaç kere yapıldı. Onu da takip etmek için diyebilirsiniz. Yani bu toplam bir rakam. Bu şekilde değil. Bu kaç kere build, yani build'den kastım şey değil. Her build dediğinizde değil şey tarafında. Artık release tarafında kaç kere build edildi diyebiliriz. Hani o şekilde bir e, yani o şekilde söyleyeyim. Ya da bunu mesela 4 pardon 2 7 21 şu an bu sipariş takip sisteminin, benim kendi uygulamamın şeyi, versiyon kodu, versiyon numarası. Burada örnek veriyorum 2 7 21, yani 21 bug fix yapılmış ikinci versiyonu. 7 tane de özellik eklendiği için minor'da bunu 7. Bu da e, 22 ay, yani 22 ay olmuş. E, Toplamda. E, yani şu zamana kadar 22 ay geçmiş ve 2 versiyon 2'nin 7. minörü ve 21 bug fix'i. Bunu tabii ki 1, 2, 3, 4, 5 diye atmazsanız daha iyi olur. Bunu örnek veriyorum 5'e geldi, 3'e geldi şu bug fix'ler. O şekilde toplu atabilirsiniz. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Burada şöyle de yapabilirsiniz. Sizin uygulamanız işte henüz daha şey değil, e, hazır değil. Mesela siz bu şekilde yapabilirsiniz. 0, 7, 21 diye de çıkabilirsiniz. Versiyon 1 olmak zorunda değil. Bu ne ifade ediyor? Siz kullanıcıya ve geliştirici ekibi diyorsunuz ki benim bir uygulamam vardı. Var. Bu uygulama şu özellikleri barındırıyor ama şu an o özellikleri hepsi tam kullanılabilir değil diyorsunuz. Ve yani versiyon 1 olmamış oluyor. Bu neden kaynaklanıyor? Sizin işte bir yatırımcınız vardır, acele ettirir ya da bir pazarınız vardır, acele etmeniz gerekir. Özellikler tam olmasa da ilk çıkan siz olmak istersiniz. Bu direkt hani uygulamayı yayınlayıp sıfır versiyonuna, daha birinci versiyonu değil, hem kullanıcını test etmiş hem de pazarda erkenden yer sahibi olmuş olursunuz. Daha çok buna yarıyor. Hani İlla uygulamayı çıkaracağım diye yarım yamalak uygulamayı birle çıkarmaktansa kullanıcıya hiç olmazsa dersiniz ki ben uygulamayı çıkardım ama sıfır. Yani bu tam anlamıyla kullanılan bir uygulama değil ama geliştiriyoruz. Versiyon 1 çıktığında daha güzel olacak. Her şey daha güzel olacak gibi bir sloganla çıkabilirsiniz diyelim. PubSpec YAML'da verebilirsiniz bunu. Versiyon aynı şekilde versiyon 2 7 21 Build'de 47, iOS tarafında da Xcode'da bunu verebilirsiniz. iOS'ta o şekilde gözükür. Şöyle iOS'ta göstereyim. Burada da iOS'ta 2.7.21, build numarası da 47. Bunlar genelde aynı olur. Sadece native tarafta aynı olmuyor çünkü geliştirici ekipleri farklı. Geliştirilen özellikler, bugs, fixler hepsi farklı ama yani code base'i farklı. Ama Flutter'da biz code base aynı olduğu için biz genelde aynı şekilde gönderiyoruz. Tabii bu versiyonlar aynı oluyor. Versiyonlar değişmiyor çok. E, işte native'de de çok değişmiyor. Versiyon 1 ise Android'de de iOS'ta da versiyon 1, versiyon 2 ise Android ve iOS'ta da versiyon 2 oluyor. E, burada bu şekilde bunları kullanabilirsiniz. E, iOS'ta da bu şekilde e, Bakalım. Evet, versiyonlama ile ilgili burada zaten tarihlerini vesaire kullanım yerlerini anlatıyor. Evet, benim anlatacaklarım versiyonlarla ilgili bu kadar. Umarım video işinize yarar. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.